Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Survivor videomuzun, Survivor serimizin 3. bölümüyle karşınızdayız. Yanımda yani tek ben varım. Şimdi arkadaşlar otomatik bir sistem yapacağız. Zaten 5 dakikada yapacağım. Kapayacağım. Yarın video gelecek. Bugün collection attım. Arkadaşlar ona tam tamına 5 like gelirse ikinci bölümünü yarın çekeceğim. İster yani ona da 5 like gelirse aynı gün çekeceğim. Arkadaşlar ilk önce bir uyuyalım. Bu benim yatağım. Bu Ömer'in, bu da Berk'in yatağı. Şöyle uyuyalım arkadaşlar. Şampiyon Almanya oldu. Bir şey kupasının şampiyonu neymiş? FIFA Konfederasyon Kupası. Şampiyonu Almanya oldu arkadaşlar. Allah Allah. Lan, aa, ölmüş. Creeper'ı öldürelim arkadaşlar. Creeper abi, Creeper abi, Creeper abi. Allah Allah Allah. Ah tamam. Riske girdim ama. Arkadaşlar her şeyimiz var. Şöyle göstereyim. Bakayım. Bakın. Burada bir sürü şey yaptık. Biz Ömer'le indik madene. Şu kömürleri, bu demirleri falan hep Ömer'le bulduk. Bunu da zombiden düşürdüm. Onu kullanıyorum. O da kendi setimin. Arkadaşlar ben bir sisteme bakayım. Sonra geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben bu sistemi yaptım arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi ilk önce kemiklerimizi böyle dönüştürelim. Buralara böyle bir dakika. Şöyle. Arkadaşlar ses çıkabilir şu anda. Televizyon açık. Doğa bir film, doğal bir şey açık. Yani buna basıyoruz ve başlıyor.
Bitti arkadaşlar. 10 tane toplayabildik. 5 tane bile etmez. 5 tane edecek herhalde. Yok, 5 tane bile etmeyebilir. 3 tane etti. Böyle bunları chest'e koyacağız. Arkadaşlar 3 dakikalık küçük az bir video attım. Bu videomuz da bu kadardı. Yarın devamı gelemeyebilir. Ya bu yüzden atıyorum. Çünkü işim var yarın. İşim var. İşim olduğu için yani gelmeyebilir. Bugün attım işte. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ne isterseniz, istiyorsanız aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Videoya like atıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.